Herkese merhaba. Devletin kapalı kapıları ardında neler olduğunu, kararların nasıl alındığını hiç merak ettiniz mi? İşte bugün o kapıları aralamamızı sağlayan çok önemli bir anahtarı, dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'nu mercek altına alıyoruz. Gelin bakalım bu güçlü aracı nasıl kullanabilirmişiz? Bu soru sanırım hepimizin aklına en az bir kere gelmiştir, değil mi? İşte bu kanun o merakı bir hakka dönüştürüyor. Sadece vergilerimizin nereye harcandığını değil, hayatımızı doğrudan etkileyen kararların hangi süreçlerden geçerek alındığını öğrenme gücünü hepimize veriyor. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce bu kanunun neden bu kadar önemli olduğunu anlayacağız. Sonra kimlerin nasıl başvuru yapabileceğine bakacağız. Tabii ki işin bir de sınırlar kısmı var, onu konuşacağız. Ve son olarak olur da talebimiz reddedilirse ne yapmamız gerektiğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız işin özü. Şeffaf yönetim. Yani bu kanun neden var? Bizim için ne anlama geliyor? Gelin kanunun temel felsefesine, ruhuna bir bakalım. Kanunun kalbi tam da bu cümlede atıyor aslında. Ama çok net, daha demokratik, daha açık ve hesap verebilir bir yönetim anlayışı. Yani bu devletin bize bir lütfu falan değil, modern, demokratik bir ülkenin olmazsa olmaz bir gerekliliği. Tamam da ne isteyebiliriz ki tam olarak? İşte bu sorunun cevabı çok geniş, neredeyse her şeyi. Kanun bilgi veya belge derken o kadar geniş bir alanı kastediyor ki, belediyenin imar planından tutun, bir bakanlığın harcama raporuna, hatta belki bir toplantının ses kaydına kadar her türlü kayıt bu kapsama giriyor. Peki bu bilgileri kimden isteyeceğiz? Hangi kapıları çalacağız? Cevap aslında çok basit. Kamu adına iş yapan hemen hemen her yer. Bakanlıklar, belediyeler, devlet üniversiteleri, hatta Tabipler Birliği veya barolar gibi meslek odaları bile bu kanun kapsamında bize bilgi vermek zorunda. Geldik en kilit sorulardan birine. Bu hakkı kimler kullanabilir? Yalnızca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları mı? Hmm, cevap sizi biraz şaşırtabilir. Kanun bu konuda o kadar kapsayıcı ki sadece tek bir kelime kullanıyor. Herkes. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bizler değil, Türkiye'de yaşayan bir yabancı öğrenci ya da ülkemizde faaliyet gösteren yabancı bir şirket de kamu kurumlarımızdan bilgi talep etme hakkına sahip. Elbette yabancılar için iki minik koşul var. Birincisi, istedikleri bilginin kendileriyle ya da yaptıkları işle doğrudan ilgili olması gerekiyor. İkincisi ise karşılıklılık dediğimiz bir ilke. Yani onların ülkesi de bir Türk vatandaşına aynı hakkı tanıyorsa biz de onlara tanıyoruz. Bence gayet adil, değil mi? Evet, teoriyi öğrendik. Şimdi kollarımızı sıvayıp pratiğe geçme zamanı. Bu hakkı fiilen nasıl kullanacağız? Hiç gözünüz korkmasın, süreç sandığınızdan çok daha kolay.
Aslında bütün süreç üç basit adımda özetlenebilir. bir. Kim olduğunuzu ve size nerede ulaşacaklarını belirten basit bir dilekçe. iki. Ve bence en önemlisi, mümkün olduğunca net ve spesifik olmak. Yani bakanlığın tüm harcamaları gibi genel bir talep yerine, X Bakanlığı'nın Ocak iki bin yirmi dört ayındaki temsil ve ağırlama giderlerinin kalem kalem dökümü gibi nokta atışı bir istekte bulunun. üç. Başvurunuzu kuruma gönderin. Üstelik bunu e-Devlet üzerinden evinizden çıkmadan bile yapabilirsiniz. Yalnız burada çok kritik bir detay var, atlamayalım. Kurumlar ellerinde, arşivlerinde mevcut olan bilgi ve belgeleri size vermekle yükümlü. Yani onlardan sizin için özel bir araştırma yapmalarını, verileri analiz edip size özel bir rapor hazırlamalarını isteyemezsiniz. Kısacası biz var olanı istiyoruz, onlar için yeni bir şey üretmelerini değil. Başvurumuzu yaptık, gözümüz telefonda, peki cevap ne zaman gelecek? Kanun bu konuda süreleri net bir şekilde belirlemiş. Normal şartlarda cevap süresi on beş iş günü. Eğer istediğiniz bilgi farklı bir kurumdan da istenecekse bu süre otuz iş gününe kadar uzayabiliyor ama bu durumda bile size nedenini bildirmek zorundalar. Peki bu hizmetin bir maliyeti var mı? Şöyle ki, bilgiye erişim hakkı ücretsiz. Ancak belgenin kendisi için bir maliyet çıkabilir. Mesela yüzlerce sayfalık bir raporun fotokopi masrafını ya da C D'ye kopyalama ücretini sizden isteyebilirler. Ama merak etmeyin, bu ücretin ne kadar tutacağını size önceden bildirmeleri gerekiyor. Şimdi geldik işin en hassas ve en çok merak edilen noktasına. Bu hak sınırsız mı? Yani aklımıza gelen her şeyi öğrenebilir miyiz? Cevap hayır. Kanun, şeffaflık ile korunması gereken başka önemli değerler arasında hassas bir denge kuruyor. Bu durumu bir terazi gibi düşünebiliriz aslında. Terazinin bir kefesinde bizim bilme hakkımız, yani şeffaflık var. Diğer kefede ise devletin güvenliği, kişilerin özel hayatı ya da ülkenin ekonomik çıkarları gibi korunması gereken hassas bilgiler var. İşte kanun bu istisnalarla bu dengeyi sağlamaya çalışıyor. Peki nedir bu istisnalar? Mesela milli güvenlikle ilgili devlet sırları, ülkenin ekonomik menfaatlerini tehlikeye atacak bilgiler, henüz sonuçlanmamış bir mahkeme süreci veya bir başkasının özel hayatına, kişisel verilerine dair detaylar. İşte bunlar bilgi edinme hakkının sınırlarının çizildiği yerler. Ama durun, işte şimdi kanunun en zekice ve en vatandaş dostu maddelerinden biri geliyor. Bir belgenin içinde gizli bir bilgi var diye belgenin tamamını reddedemezler. Kanun çok açık bir şekilde diyor ki, o gizli kısmı karala, belgenin geri kalanını vatandaşa ver. Bu ya hep ya hiç mantığını ortadan kaldıran müthiş bir güvence değil mi?
Diyelim ki her şeyi doğru yaptınız ama yine de talebinize olumsuz bir yanıt geldi. Şimdi ne olacak? Sakın pes etmek yok çünkü mücadele daha yeni başlıyor. Kanun size güçlü bir itiraz hakkı da veriyor. Öncelikle şunu bilelim. Hiçbir kurum size keyfi olarak bu bilgiyi vermiyorum diyemez. Eğer talebinizi reddediyorlarsa bunun nedenini size yazılı olarak açıklamak ve itiraz için hangi yolları izlemeniz gerektiğini göstermek zorundalar. Bu sizin bir sonraki hamlenizi planlamanız için ilk ve en önemli adımdır. Peki nereye itiraz edeceğiz? Adresimiz belli, Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu. Red kararını aldıktan sonra on beş gün içinde bu kurula başvuruyorsunuz. Kurul konuyu inceliyor ve otuz iş günü içinde nihai kararını veriyor. Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Kurulun verdiği karar, o bilgiyi vermeyen kurum için bağlayıcı, yani uymak zorundalar. Burada küçük ama önemli bir hukuki detay var. Kurula itiraz etmeniz, mahkemeye gitme hakkınızı asla kaybettirmez. Hatta tam tersi, mahkemeye başvurmak için kanunda belirlenen süreyi durdurur. Yani önce bu yolu denemek size zaman kaybettirmez, aksine kazandırır. Özetle, Bilgi Edinme Hakkı Kanunu sadece kağıt üzerinde kalmış bir metin değil, hepimizin elinde duran çok güçlü bir denetim aracıdır. Bu hak, bizi sadece bilgi bekleyen pasif bireyler olmaktan çıkarıp, sorgulayan, denetleyen ve yeri geldiğinde hesap soran aktif vatandaşlar haline getiriyor. Artık anahtarlar sizin elinizde. Bu gücü nasıl kullanacağınız tamamen size kalmış. Peki, şimdi şöyle bir düşünün. Eğer bugün bir bilgi edinme başvurusu yapacak olsaydınız, aklınızdaki ilk soru, ilk talep ne olurdu? Belediyenize mi sorardınız, bir bakanlığa mı, yoksa bir üniversiteye mi? İşte bu soruya vereceğiniz cevap aslında demokrasinin bir parçası olmaya ne kadar hazır olduğumuzu da gösteriyor.